Senin bu sepetinde neler var? Bakalım mı?
Evet.
Bakayım işimize yarayacak bir şey var mı? Dökelim. Hii, sadece legolar var.
Evet.
Peki başka oyuncakların var mı?
Dört yok.
Başka oyuncakların yok mu?
Yok.
Bence var, saklamışsındır.
Evet.
Arayalım mı? Bak bir yerlere bakıyorsun. Hadi arayalım.
Ben sana...
Eyvah! Dolabın altında bir sürü oyuncak var.
Evet.
Bunlar ne? Oyuncaklara bak. Masa.
Evet.
Pembe bir şey görüyorum.
Ne?
Pembe bir şey görüyorum orada.
Nerede?
Tavşan gibi bir şey.
Tavşan.
Gördün mü?
Hı.
Nerede?
Orada.
Orada. Bulabilir misin?
Yok.
Altına mı gireceksin? Kalk bakayım. Acaba oyuncaklarını başka nereye saklamış olabilirsin? Nereye saklamış olabilirsin?
Bebiş.
Hey, bebiş günaydın, merhaba. Bu elbiseyi sana kim yaptı?
Abla.
Abla mı yapmış bu elbiseyi? Ama çok güzel.
Evet.
Bakayım. Peki senin diğer oyuncakların nerede?
Ha?
Diğer oyuncakların nerede? Ara bakayım nerede bulacaksın? O değil, başka oyuncakların da var. Acaba biz bu çekmecenin içinde neler bulabiliriz? Hı? Burada bir şeyler var mı? <gasps> Bu ne?
Çanak.
Çaydanlık kırmışsın ama. Neyse. Başka ne var? Başka ne var? Aa, bir tane araba gördüm.
Alo. Şimdi şuraya bakayım anne.
Araba gitti. <gasps> Telefon gördük. Bu telefon değil ama telefon niyetine kullanalım. Başka? <gasps> Bu ne?
Yemek.
Tencere. Çok da güzelmiş. İçinde yemek kırıntıları var. Kız bu gözlük kırılmış. Masa. Gözlük kırılmış. Bu da senin bebeklik çıngıran. Bu Masal'ın tokası. Oo, bu çok güzel. Fil. Ses çıkarıyor. Aha, biz ne gördük? Elektrik süpürgesi maalesef kırmışlar. Havuç gördük. Havuç. Başka ne var? Bu ne?
Ya bakış mı? Şaka yaptım.
Bu ne ki?
Olsun.
Yemek yaparken kullanıyorsun maşa.
Evet.
O ne peki? Bu tarak. Taraklar. Tarakların senin burada ne işi var? Başka ne var?
Tabak.
Evet.
Bence bugünlük yeter bu kadar. Çok fazla oyuncakları var.